Evet, doğrusal denklemler eğim testiyle devam ediyoruz. Şekildeki gibi ölçüleri verilen özdeş basamaklı bir merdivenin eğimi kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, eğim nedir? Dikey bölü yataydır. Hep bu cümleyi kullanacağız. Bir kere yazalım. Eğim küçük m harfiyle gösterilir. Her zaman dikey uzunluk bölü yatay uzunluğa eşittir. Yani kısaca dikey bölü yataydır. Burası 10 santimse özdeşse her biri 10 santim olmak zorunda. Dolayısıyla dikeyim benim 30 santim geliyor. Her biri yine 25 santim olmak zorunda özdeş dediği için. Yatayım da 75 santim geliyor. Mutlaka dik üçgen olduğunu görmeniz gerekiyor. Eğim nedir o zaman? Dikey bölü yataydan 30 bölü 75. Bu da şıklarda yok. 15'e sadeleştiğini gördüm. 2 bölü 5. Birinci soru Ceyhan. İkinci soru, şekilde görüldüğü gibi duvara A noktasında dayanacak şekilde yerleştirilen tahtanın eğimi %60 olduğuna göre tahtanın diğer ucu hangi noktada olmalıdır? Evet, eğim %60 nedir arkadaşlar? 60 bölü 100'dür. Sadeleştirdim, 3 bölü 5. Yani dikeyimiz 3 birimse yatayımız 5 birim olmak zorunda. Hemen dikeyimi sayıyorum. 1, 2, 3 birim geldi. Bu noktadan 5 birim saymam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 birim hangi noktayla kesişti? L noktasıyla. İkinci sorumun cevabı Bursa. Üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıdaki şekilde ön yüzü kare, bu önemli. Ön yüzü kare biçiminde olan elbise dolabının alt kenarı x ekseni üzerinde bulunmaktadır. C ve D köşelerinin ise yer düzleminde orijininin bulunduğu nokta iplerle gergin olarak bağlanmıştır. OD ipinin eğimi 2 olduğuna göre o zaman burası arkadaşlar 2 katsa dikeyim yatayım ne olmak zorunda? 1 kat olmak zorunda. Kare olduğuna göre her biri 2 kat olacak. Evet. Olduğuna göre OC ipinin eğimi. Evet, bu sefer OC ipinin eğimini soruyor. Dikeyim ne geldi? 2 kat geldi. Yatayım ne geldi? 2 kat artı 1 kattan 3 kat geldi. Evet, K'lar sadeleşti arkadaşlar. 2 bölü 3. Cevap Bursa. Pano üzerinde bulunan KLMN noktalarındaki çivilere şekildeki gibi farklı renkte lastikler bağlanmıştır. Kullanılan sarı lastiğin uzunluğu mavi lastiğin uzunluğundan 142 santim fazladır. Sarı lastikle oluşturulan KLM üçgeninin eğimi 4 bölü 3 ve hem sarı hem de mavi lastikle oluşturulan KNM üçgenin eğimi 5 bölü 12 ise KM kaçtır? Evet, KLM üçgenin eğimi 4 bölü 3 ise arkadaşlar şurası 4A dersek dikeyimiz, yatayımız 3A olur. 3, 4, 5 üçgeninden hipotenüsümüz de 5A gelir. Diğer üçgenin yani KNM üçgenin eğimi 5 ise dikeyim 5 kat, yatayım 12 kat. Dolayısıyla 5, 12, 13 üçgeninden 5A'da 13 katı eşit olmak zorunda. Evet, buradan 5A'nın 13 katı eşit olduğunu bulduk. Bu önemli bir bilgi. Şimdi devam edelim. Diyor ki bana kullanılan sarı lastik 4A, 7A, 12A. Mavi lastiğin uzunluğundan 142 santim fazlaymış. 5K artı 12K'dan 17K artı 142'ye eşit olmak zorunda. Evet, şurada önemli bir bilgi bulduk demiştik. 5A eşittir 13K. Dolayısıyla K'yı yalnız bırakırsak K 5A bölü 13 oluyor. Götürüp denklem değerini yazıyorum. 12A eşittir 17 çarpı K yerine 5A bölü 13 yazıyorum. Artı 142. Evet, denklemi çözüp A'yı çekmem lazım. 85A bölü 13 artı 142. Öbür tarafa attım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığından eşittir 142. Evet, 12 ile 13'ü çarptım. 156A yaptı. 156A eksi 85A bölü 13 142 oldu. Evet, sadeleştirme gelir umarım. Evet, 70. Evet, güzel oldu bu. 71A bölü 13 eşittir 142. Sadeleştirme geldi. 71 71'e böldüm. 1 142 71'e böldüm. 2. İçler dışlar çarpımından A 2 kere 13'ten 26 geldi. Benden KM uzunluğunu istiyor. KM uzunluğunu 5A bulmuştuk. 5 kere 26'dan cevap 130. Evet, Denizli'ymiş dördüncü sorumuz. Beşinci soru, yan yana sıralanmış 3 çamaşır direğinden sol başta bulunanın boyu 240 santim. Sağ başta bulunanın boyu 400 santimdir. K ve L noktalarına bağlanmış doğrusal çamaşır ipinde iki mandal gösterilmiştir. Çamaşır ipinin eğimi 8 bölü 15 ise mandallar arasında çamaşır ipinin uzunluğu aşağıdakiler hangisi olabilir? Evet, hemen şurada bir dik üçgen oluşturdum. Burası 240 ise otomatikman burası 240, dolayısıyla buraya 160 kaldı. Eğimimi biliyorum 8 bölü 15. 8 bölü 15 neydi arkadaşlar? Dikey bölü yataya eşit olmak zorunda. Şu kısma da x diyorum. 160 bölü X. İçler dışlar çarpımı 8x eşittir 160 çarpı 15. Evet, sadeleştirme gördüm. X buradan bana 300 geldi. Yani şurası da arkadaşlar 300 geldi. Evet, özel bir dik üçgen olduğunu gördüm hemen. 8, 15, 17 diye özel bir dik üçgenim var. Bunlar 20 katını almış. 8 kere 20'den 160, 15 kere 20'den 300, 17 kere 2'den 340. Yani 160, 300, 340 üçgeni gelmiş. Dolayısıyla bu ipin komple boyu 340 santim olmak zorunda. İki mandal arası mutlaka 340'tan az olmak zorunda. Bu da hangi şık arkadaşlar? Adana. Evet, güzel bir soruymuş. Aşağıdaki kulenin eğimi 11 bölü 2'dir. KM uzunluğu 60 metre. Şurası 60 metreymiş. Yukarıdaki bilgileri turistlere veren bir turist rehberi KL doğru parçasının uzunluğunun kaç metre olduğunu sormuştur. Buna göre turist rehberi aşağıda verilen hesap makinelerindeki bilgilerden hangisini gösterirse turistler doğru sonucu hesaplayabilir. Evet, eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Dolayısıyla şu açının dikeyi 11 kattır. Yatayı da 2 kattır. Pisagor bağıntısından 60'ın karesi mutlaka 11'in karesi artı 2K'nın karesine eşit olmak zorunda. 3600 buradan 121'in kare 121 çarpı K'nın karesi artı 4'ün karesi. 3600 buradan 125'in 125 çarpı K'nın karesi. K'nın karesi o zaman 3600 bölü 125 gelir. Evet, her tarafı 25 ile sadeleştirebileceğimi gördüm. 144 bölü 5 geldi. K nedir o zaman? Kök içinde 144 bölü 5'tir. 144 dışarıya 12 çıkar. 5 dışarıya çıkamaz. Kök 5 olur. İrrasyoneldir çünkü. Evet, benden kök 5'in sayısal değerini vermesi gerekiyor. Yaklaşık değerini vermesi gerekiyor. 6. soru C. 7. soru, bir gölün iki yakasındaki K ve M noktaları aynı seviyededir. Bu noktalar arasında şekilde gösterildiği gibi 3 bölümden oluşan bir köprü inşa edilmiştir. Köprünün 1 numaralı bölümü %30 eğime sahip olup yatayda 28 metrelik bir uzunluğa sahiptir. 2 numaralı bölümü ise %10 eğime sahip olup yataydaki uzunluğu 12 metredir. Buna göre yatayda 40 metre, bunlar metre olacak, yanlış olmuş. Neyse, 40 metre uzunluğa sahip olan köprünün 3 numaralı bölümünün eğimi yüzde kaçtır? Evet, burada hemen dik üçgeni oluşturabiliyoruz. Dik üçgeni oluşturalım. Şuraya x dedik. 30 bölü 100 neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? X bölü 28'e. İçler dışlar çarpımı x buradan 28 çarpı 30 bölü 100. Evet, sıfırlar gitti. 8,4. Evet, şurası ne geldi bana? 8,4 metre geldi. Şuradan hemen bir dik üçgen oluşturmam lazım yine. Buraya da y diyorum. Bunun eğimi %10'muş. 10 bölü 100 y bölü 12 metreye eşit olmak zorunda. Evet, şunları metre yapalım.
İçler dışlar çarpımından y eşittir 12 çarpı 10 bölü 100'den 1,2 metre geldi. Evet, şurası da bana 1,2 metre geldi. Evet, şurayı taşıyalım hemen. Üçüncüsünün eğimini soruyor. Şurası 8,4. Burası 1,2. Toplamda 9,6 geldi. Burasında 40 olduğunu verilmiş. Eğim neydi arkadaşlar? Dikey bölü yatay, yani 9,6 bölü 40. Virgül kaydırıyorum. 96 bölü 400. Sadeleştirildiğini gördüm. 96'yı 4'e böldüm. 24. 100'ü 400'ü 4'e böldüm. 100. %24. Cevap Bursa. Evet. 7. soru Bursa. Aşağıda verilen 240 santim yüksekliğindeki duvara çıkmak için K noktasından eğimi %80 olacak bir şekilde bir düzenek yerleştirilmiştir. Şekildeki araç eğimi en fazla %60 olan rampalara tırmanabildiğinden M noktası eğimi %60 olacak şekilde başka bir düzenek yerleştirilmiştir. Buna göre K ve M noktaları arasındaki mesafe kaçtır? Evet, buraya X diyorum. Evet, 80 bölü 100 mutlaka 240 bölü X'e eşit olmak zorunda. Sadeleştirme gördüm. X buradan bana ne geldi? 3 kere 100'den 300 santim geldi. Evet, burası 300 santim. Yeni eğime göre 60 bölü 100 olması gerekiyor. 240 bölü bu sefer 300 artı y'ye eşit olmak zorunda. Yine sadeleştirme gördüm. İçler dışlar çarpımı 400 eşittir 300 artı y'den y eşittir 100. Benden zaten KM arasında yani y'yi soruyor. Cevap Ceyhan. Yukarıdaki 360 cm yüksekliğindeki bir duvara çıkmak için inşa edilmiş 1 ve 2 numaralı bölümlerden oluşan bir düzenek gösterilmiştir. Düzeneklerin zemindeki yatay uzunlukları 400'er santimetredir. 1 numaralı düzeneğin eğimi 2 numaralı düzeneğin eğiminin 2 katı olduğuna göre 2 numaralı düzeneğin eğimi kaçtır? Evet, hemen şurada dik üçgen oluşturuyorum. Şurada hemen dik üçgen oluşturuyorum. Burasını bilmediğim için buraya x santim diyorum. Tamam, 360 olduğuna göre buraya 360 eksi x kalır. Otomatikmen dikdörtgenden burası da 360 eksi x olur. Birincisinin eğimine geldi. 360 eksi x bölü 400. İkincisinin eğimine geldi arkadaşlar. Şurası 400. Otomatikmen burası 400 yine x bölü 400. Diyor ki bana 1 numaralı düzeneğin eğimi 2 numaralı düzeneğin eğimin 2 katı olacak diyor. Dolayısıyla çarpı 2. 400'ler gitti. 360 eksi x 2x. 360 eşittir 3x. X eşittir 120 geldi. Evet, burası neymiş artık? 120'ymiş. Benden 2 numaralı düzeneğin eğimini soruyor. M2. Dikey bölü yatay 120 bölü 400. Sadeleştirme gördüm. 40'a böldüm 3. 40'a böldüm 10. Evet, 9. soru Bursa.
Aşağıda eş büyüklükte koliler kullanılarak, bu önemli, eş büyüklükte koliler kullanılarak iki farklı şekil oluşturulmuştur. 1 numaralı şeklin eğimi 7 bölü 20 olduğuna göre 2 numaralı şeklin eğimi nedir? Evet, kısa kenarlarımıza x diyelim, uzun kenarlarımıza y diyelim. Bu birincinin 7 bölü 20 olduğunu biliyoruz. Eğim 7 bölü 20. Yani dikey bölü yataydan x bölü 2y. Sadeleştirirsem arkadaşlar 7 bölü 10, 2 ile 20 sadeleşir. 7 bölü 10 x bölü y. Yani x'e ben 7 kat, y'ye de 10 kat diyebilirim artık. Şimdi 2 numaralı şeklin eğimi. Burada içeriden net bir kenar bulamıyoruz ama dışarıdan şeklimizi çizersek, çünkü içler dış, iç açılar mantığından taşıyabiliyorum. Şuradaki açıyı iç ters açılardan buradan taşıyabiliyorum. Evet, şimdi bakın dikkat edin. Uzun kenara ne dedik? Y dedik. Kısa kenarlara ne dedik? X, X dedik. Burası da Y olduğuna göre direkt çıkıyor bakın. Y'ler birbirini götürüyor. Burası 3x geliyor. Aynı şekilde burası X, burası Y, burası da Y. Buradan da X'i çıkardığım zaman burası ne geliyor? 2Y. Bunun eğimi ne geldi o zaman? 3x bölü 2y geldi. X'in 7 kat olduğunu biliyorum. Y'nin de 10 kat olduğunu biliyorum. Evet, katlar gidiyor. Eğim buradan bana ne geldi? 21 bölü 20. Cevap Ceyhan. Evet, diğer test görüşürüz.